RTÜK'ün Halk TV'ye program durdurma ve üst sınırdan para cezası vermesine karşılık Halk TV programcısı İsmail Küçükkaya'dan tepki geldi. Küçükkaya yeni bir sabah programında cezaları eleştirirken iktidara seçimlerin yaklaştığını hatırlattı. Muhalif kanallardan biri olan Halk TV sürekli olarak RTÜK cezalarıyla gündeme gelmeye devam ediyor. Son RTÜK görüşmelerinin ardından Halk TV'ye 5 kez program durdurma ve üst sınırdan para cezası verildi. İsmail Küçükkaya da cezaları eleştirerek şunları söyledi. Baskılarla ve cezalarla Halk TV susturulmak isteniyor. İktidar çok büyük hatalar yapıyor. Bu baskılar sonuç vermez. Adı demokrasi ise, demokratik bir hukuk devleti ise burası, yasaklamalarla değil basın özgürlüğü olacak. Hoşunuza gitmeyen haberler olacak, beğenmediğiniz yorumlar olacak. Hakaret olursa, yalan karalama, iftira olursa mahkemelere gideceksiniz. Basın özgürlüğü varsa tahammül edeceksiniz. Halk TV gibi birkaç kanal var tarafsız olan. Kanalların büyük çoğunluğu iktidarı destekliyor. Nasıl ki muhalefete neler söyleniyor o kanallarda, o saldırılara karşı muhalefet tahammül gösteriyorsa iktidar sahipleri olarak siz de göstereceksiniz. İşin reel boyutuna gelirsek bunları düşünmüyorum diyebilirsiniz. O zaman seçimi düşüneceksiniz. 9 ay sonra seçime gideceğiz. 20 yıl yönettiğiniz ülkede halkımızdan 4-5 yıl daha yetki isterken nasıl bir ülke vaat ediyorsunuz? Nasıl diyeceksiniz özgürlükler, refah, demokrasi ülkesi diye? Kim inanacak? Seçimi kaybedersiniz. İlk geldiğiniz dönemdeki vurgu, tavır ve politikayı hatırlayın. Nasıl kazandınız ve ne zaman kaybetmeye başladınız bunu düşünün. Bırakın konuşsunlar, burası Türkiye, biz işimize bakalım diyeceksiniz. Mesele iş, aş, geçim dedi.